Elazığ'ın meşhur patilasını yapıyoruz hanım teyzelerimle birlikte. Şu an hava inanılmaz soğuk ama güneş açtı. Elleriniz üşüyor biliyorum. Annem selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Renk kattınız.
Bir tanem, adın ne?
Gönlü bağı renk kattınız, hayatımıza renk kattınız. Hoş geldiniz hepiniz de.
Canım annem, hoş bulduk. Adınız ne?
Sündüz.
Sündüz teyzeciğim, ellerin üşümüyor mu aşkım? Niye eldivenin yok?
Ellerim üşümüyor, yok.
Gel ben sana şu eldivenin bir tanesini vereyim. Ver bana.
Yok yok yok, sağ ol, teşekkür.
Hayır olmaz.
Vallahi yok, yapamam.
Niye?
Eldivenden yapamam.
Yapma. Böyle dursun. Böyle dur. Giy bak, giy eline. Evet.
Burada da şeyle ben şu anda
Sen onu bana ver, ben yiyeyim anne. O pişti zaten. Sen elini bir boşaltalım. Heh, burada dursun. Oh, selam ablacığım. Sizin de isminizi öğrenelim.
Selam Arife.
Arife ablacığım, nasılsın?
Evet, iyiyim. Teşekkürler. Siz de iyisiniz. Hoş geldiniz bu arada.
Ben de iyiyim vallahi. Hoş bulduk. Ben sana eldiven vermiyorum çalışıyorsun diye.
Yok, ben eldivenle yapamam.
Sündüz anne, patila ne demek?
her yerde gözleme olan şey bizim Elazığ'da patile olarak geçer.
Neyle olur?
Ee, kıymalısı olur, peynirlisi olur.
Hangi günler yapılır?
İsteğe göre bağlıdır. Her zaman isteyen yapar.
Düğünde, dernekte, önemli günlerde yapılır mı? Her zaman iyi.
Yapılır önemli günlerde. Evet, herkes yapar yani.
Kaç çocuğun var?
Bekar.
Evlenmedin mi?
Müzmin bekar.
Kaç yaşındasın Sündüz anne?
altmış doğumlu.
Maşallah.
Haziran'da altmış üçe girdi.
Oh, altmış iki altmış üç.
Evet.
Peki niye evlenmedin?
Bilmiyorum, işe girdiğim için herhalde rahatlığı seçtim.
Evliliği herkes yapıyor. Sen ben niye yapamıyoruz anlamıyorum.
Vallahi yok, ben yapamazdım. Gerçekten yapamazdım.
Yani çocuğun olsun istemez miydin?
Ay yok. Sorumluluk isteyen şeylere giremem. Çok evlilik çok büyük sorumluluk isteyen bir şey.
Aa.
Onu da yapamazdım yani gerçekten.
Ama sen bir yerde çalışmışsın, bir kurumun sorumluluğunu almışsın. Demek ki alabiliyorsun.
Kurum, kurum farklı bir şey.
Evlilikten korktun sen bence.
Evlilik evet. Yani arkadaşlarımız evlendiler. Cicim ayları geçtikten sonra aman aman işte bundan sonra sorun var. Hayatın şeyleri başladı.
Hı hı.
Yok çocuk derdi, yok bilmem ne derdi. İşte nereye bırakacağım? O annesine götürüyor bir türlü, baba annesine götürüyor çocuğu bir türlü. Herkesin işi olduğu zaman ne oluyor? Ağlaya ağlaya geliyorlar. İşte götüremedim, koyamadım. Evde tek kaldı. İzin alıp tekrar gitmek zorunda kalıyordu. Hiç dedim çekemem bunları.
<laughs> Ay kıyamam ya.
Başım ağrısa ama. Vallahi yapamazdım yani.
Peki hiç sevdiğin oldu mu?
Yok.
Hiç böyle aklında kalan, evlenmek isteyip de hani evlenemedi.
Vallahi işimi sevdim.
İşimi sevdim. Başka hiçbir şeyi sevmedim.
Sen işkoliksin yani.
Evet. Evet, gerçekten işimi sevdim.
Aa.
Başka bir şey.
Emekli oldun mu?
Emekli oldum.
Peki nasıl ayrıldın işten? Bu kadar işini seven bir insanın işinden nasıl ayrılır?
Vallahi onu da nasıl ayrıldım? Bizim yerimize gençler girsin.
Ay ne güzel.
Çünkü bir şeye şahit oldum. Yani gelmiş. Gerçekten fakir bir çocuk. Amirden görüşürken ceketinin düğmesi böyle tutmuş. Ceketin düğmesi yok biliyor musun?
Hmm.
Gelmiş böyle iş soruyor. Ay dedim, eğer biz çıkacaksak, bunlar girecekse işe hemen ayrılacağım. Gerçekten de öyle oldu.
Canım.
Ayrıldım. Yeterince ekmek param kazandım. Bitti. Benden sonrakiler çalışsın.
Ay ne güzel.
Benden sonra gençlerin önü açılsın diye bıraktım.
Canım.
Yani düşünerek ki gerçekten işi yok severdim. Bugüne kadar da çalışabilirdim. İşimi çok seviyordum. Ama yok, yani biraz da geriyi düşünmek lazım.
Doğru. Peki evde neler yapıyorsun? Sen oturamazsın da şimdi.
Vallahi işte dantelidir, oyasıdır.
Ha, o zaman marifetsizim deme.
El işi olarak bayağı yap, yani elimde deyince kız meslek lisesinde de çok şeyler.
Senin şimdi amma çeyizin vardır.
Kız meslek lisesinde de çok şeyler öğrettiler hocalarımız. Allah razı olsun sizden de onlardan da.
Hı hı.
Hocalarımız bizim çok değerlilerdi. Her, muhakkak ki herkes değerliydi.
Peki hala, hala gel hiçbir şey için geç değil.
Dağıtıldı.
Seni evlendirelim.
Yok.
Neden?
Bu saatten sonra hele hiç evlenmem. <laughs>
<laughs> Öyle deme ya Sündüz anne.
Vallahi bu saatten sonra mezar, ayağım mezara sallanıyor ya.
Bu işin geçi var mı?
Nereye gideceğim?
Ay, öyle deme.
İnsanların sorumluluğunu almak çok zor bir şey gerçekten.
Öyle deme, öyle deme.
<laughs> İnsanların sorumluluğunu almak çok zor bir şey gerçekten.
Kıyamam. Öyle deme.
O yüzden yani
Hiçbir şey için hayatta geç değil. Kimin ne kadar ömrü olduğunu bir tek Yaradan bilir. Öyle deme.
öyle tabii ki.
Tabii canım.
Öyle.
Niye öyle düşünüyorsun? Ben kendim evlenmeden seni evlendirmek istiyorum.
Yo, sen niye evlenmedin?
<laughs>
Bak güzelsin. <laughs> E, kader, evet, nasip.
Kader kader nasip. Aynen. Gel biz birlikte kol kola girelim. Arkalı önlü düğün yapalım çıksa.
Yok.
Ha? Elbet birini buluruz.
Yok vallahi yok.
Ya şöyle Cüneyt Arkın gibi bir adam gelse fena mı olur?
Oo yok.
Anlatamadım galiba sana. Her şey seninle değer kazandı Ümran. Öyle bir duygu ki sanki dünyanın sonu gelecek sen hayatımda olmazsan. Hiç umut yok mu?
Yok. Bu saatten sonra altın dökseler yerlere, dört bir tarafı altın saraylar donatsalar yok. Yok gerçekten.
Ay yalnız ne yapacaksın yalnız?
Ya şimdi evlenenleri düşüneyim de şimdi evlendikten sonra çocuk da var.
Tam bu saatten sonra çoluk çocuk yok.
E çocuklar zaten herkes kendi yuvasında. Zaten beyin öldükten sonra veya ben öldükten sonra yine teklik, yine teklik, sonu yine teklik. Yani tek kalacaksın.
Sonunu düşünen kahraman olur mu Sündüz anneciğim?
Ha?
Vallahi ben sonumu düşünerek evlenmem yok.
E, ama şimdi bu saatten sonra ikinci baharını yaşasan, yalnızlığına ortak olsa, birlikte çarşıya pazara gitsen.
Vallahi yapamam.
Neden?
Özgürlüğe alıştım.
Şöyle seni seven bir adam olsa.
Özgürlüğe alıştım. Yok, şimdiden sonra böyle yok. Hiç aklıma gelmez.
Vallahi ben ne yapsam sen evlenmezsin. Şöyle davullu zurnalı bir düğün yapalım.
Ay yok vallahi yok, şimdi hastayım zaten, ben ne adama işi yapabilirim, bakabilirim, ne ben bana bakabilirim. Boş ver gerisini dedim ya. Açma.
Sündüz annenin kalbine indireceğim vallahi. <laughs> Arife anneciğim ellerine sağlık canım bir tanem. Biz patila yiyelim, boş ver hayatım.
Allah'a şükür halime.
Aynen.
Allah'ıma şükürler olsun. Yani öyle bir şeyim yok.
Çok şükür. Buyurun. Patilamız.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Hayatım sen de ye, gel Arifem, gel gel.
Teşekkürler. Ben bunu alayım.
Yemez misiniz? Tamam.
Ekmeğimiz olacak.
Size afiyet olsun. Teşekkürler, ellerinize sağlık hanımlar. Elazığ'ın meşhur patilasını evet, hanımların güzel sohbetiyle yiyoruz. Aslında ekmek bahane, sohbet şahane.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.